Şeyler yapıyor, böyle mi diyorlar? Biraz da oradan bahsedelim. O birlik, bütünlüğü nasıl sağladınız, ne oldu, ne bitti?
Evet. Tabii. Bizler Muhammed Mustafa ailesi olarak tabii ki en büyük şiarımız vatanımızın, milletimizin, bayrağımızın birliği ve beraberliğidir. Bu bizim için en önemli faktörlerin başında gelir.
Olmazsa olmaz değil mi?
Olmazsa olmazımızdır. Bu minvalde de tabii ki özellikle komşularımız, komşu derneklerimiz, komşu STK'larımız, bölgede bizden farklı kültürel dernek olabilir, inançsal dernekler olabilir. Bunların birçoğuyla da irtibatlıyız, gidip geliyoruz. Bunların mekanlarına gitmekten çekinmiyoruz. Onlar da bize gelmekten çekinmiyorlar. Ve sık sık bu ziyaretler oluyor. Yani bu siyasal anlamda da böyledir. Siyasi partiler de geldiği zaman biz kimseye kapımızı kapatmıyoruz.
Tabii ki.
Diğer kültürel derneklerden de ki en son Esenyurt Kent Konseyi geldi arkadaşlarımızdan. Diğer Esenyurt'ta bazı derneklerimiz var. Onlar da zaten bunların birçoğuyla o bölgede arkadaşız, dostuz, esnaf arkadaşıyız, komşuyuz. Efendime söyleyeyim. Yani oradaki ortamı elimizden geldiği kadar daha da güzelleştirmeye çalışıyoruz. O güzel ortamın bize de faydası var. Oradaki diğer toplumlara da faydası var, ülkemize de faydası var, insanlığa faydası var. Ayrıştırmadan hep uzak durduk, ayrıştıranlardan da olmadık. Ayrıştıranlardan da uzak durmaya da her zaman dikkat ettik. Tabii ki burada vahdeti sağlamak, birliği beraberliği sağlamak insanın biraz da kendi elindedir. Elbette birileri bu ortamı bozmaya çalışacaktır. Elbette birileri bu güzel ortamı, güzel vatanımızın bu ortamını bozmaya çalışacaktır. Ama biz hiçbir zaman bu tuzaklara düşmedik. Düşmeyiz de. Önemli alimlerimizin, önemli büyüklerimizin, onların fikirlerine her zaman değer verdik. Onların fikirlerine her zaman sığınmışızdır. Bundan da hiçbir zaman gocunmamışızdır. Bu vatan da bizim, bu millet de bizim, bu bayrak da bizim. Vatan olursa insan rahatlıkla inancını yaşayabilir. Bayrak altında insan rahatlıkla inancını yaşayabilir. Yoksa demin de Ali Osman abimizin de vurguladığı gibi Amerika'nın bin bir türlü oyunu var. Yani bazı cemaatlere, tarikatlara sızarlar. Burada da çeşitli, kendiniz de zaten bir televizyoncu olarak biliyorsunuz, çeşitli sıkıntıları görüyorsunuz. Ben burada şundan yanayım. Hiçbir dernek, hiçbir kurum kendi kabuğunda olmamalı. Şeffaf olmalı. Yani devletimizin bu alanda o dernekle ilgili her türlü bilgiye ulaşması lazım. Yani kendinden emin olan bir kişi veyahut da kurum açık olmalı. Yani sen eğer ki kendini kapatıyorsansa, kendini birilerine gizliyorsansa senin gizli bir şeylerin var demektir. Ya bizler bu konuda her zaman alnımız açıktır elhamdülillah.
Bu anlamda da derneğimize siyasal anlamda da her partiden gelirler, ilçe başkanları gelir, belediye başkanımız gelir, kaymakamımıza biz gideriz, kaymakamımız gelir, ilçe müftüsünü ziyaret ederiz. Efendime söyleyeyim, ilçe emniyet müdürümüz 2 yılda bir, 3 yılda bir değiştiğinde gideriz, kendisini ziyaret eder, davet ederiz, gelirler. Yani şeffaf olmalıyız ki insanların aklında soru işareti kalmasın. İnsanlar bunlar kimlerdir demesin. Yani bu toplumun bir parçası olarak kabullensinler. Bu toplumun bir ferdi, bir birey, bir kurumu olarak çoluk çocuğun.
Bravo.
Çünkü biz genelde gençlere, çocuklara yönelik çalışma yaptığımızda insanlar güvenerek göndersinler. Yani bunu ailelere de diyoruz. Buyurun gelin, denetlemeyi kendiniz yapın. Burada yapılan dersleri, programları kendi gözünüzle görün. Kendi binamızı kendi gözünüzle görün, araştırın ki aklınızda herhangi bir soru işareti kalmasın. Kurunun yanında yaş da yanar diye işte biz de istiyoruz ki bu kurunun yanında yaşlar yanmasın. Devlet bu konuda elinden geleni yapıyor ve bu konuda da kimse hiçbir kurumu, hiçbir mescidi, hiçbir cemaati, tarikatı kimse kabuk içerisinde tutmasın, şeffaf olsunlar. Olması da gerekir çünkü güven için açık olmak lazım, şeffaf olmak lazım.
Yani şunu diyebilir miyiz? Mesela bizi başkalarının ağzından duyacağınıza, dinleyeceğinize gelin bizzat içimize, bizim ağzımızdan dinleyin.
Kesinlikle. Tabii ki, tabii ki.
Yani o kirli pasaklı kanallara itibar etmeyin, değil mi?
Kesinlikle.
Bu çok önemli bir şey.
Kesinlikle, tabii ki.
Ben de çok önemsiyorum bunu.
Ya kendinden emin olan kişiler ve kurumlar ve toplumlar bu konuda korkusu olmaz. Biz elhamdülillah Peygamberimizden, Ehl-i Beyt'ten, Kur'an'dan öğrendiklerimiz budur. Biz şeffafız. Peygamberimiz İslam dinini getirende şeffaf bir şekilde insanlara tebliğ etti.
Hatta peygamber olmadan önce bile, değil mi?
Tabii Peygamberimizin en büyük, en önemli özelliklerinden birisi güvenilir kişi olması, emin olması ve bu lakabını da enteresandır.
Emindi.
Peygamberliğe seçilmeden önce almış olması, müşrikler tarafından bu ünvanın ona verilmesi. Hatta Peygamberimizin bu lakabı Kur'an indikten sonra, peygamberlik açıldıktan sonra, müşriklerin peygamberimize savaş açtıklarından sonra bazı müşrikler ticaret için başka bölgelere giderken kervanlarıyla önemli eşyalarını yine getirirdiler, peygamberimize emanet ederdiler. Sebebi de şudur ki yani düşman olmalarına rağmen peygamberimizin hani işte peygamberdir, biz de müşrikiz o dönemdeki insanları, işte biz bir düşmanız ama buna rağmen peygamberimize o emanetlerini, değerli eşyalarını getirdiler. Peygamberimize yine emanet ederdiler. Çünkü niye? O emin kişiydi, o güvenilir kişiydi. Bizler peygamberimizin bu özelliklerini Şiar edinirsek, Ehl-i Beyt'in, Hazreti Fatıma annemizin o güzel ahlakını kendimize örnek alır isek, Kur'an'ın insanlara getirdiği o mesajı gerçek manada kendimiz önce kendimize örnek alır isek kimseden korkumuz olmamalı. Yani niye biz yanlış yapmadıktan sonra ki İmam Ali diyor ki korkma, haklıysan korkma, hak seni korur. Biz haklıysa niye korkalım? Ki Allah'a hamdolsun Orta Doğu'daki durumu görüyoruz, Avrupa'daki kaosu görüyoruz, Afrika ülkelerini de görüyoruz. Allah bize güzel bir cennet vatan bahşetmiş. Buradaki insanlar gerçekten Anadolu insanı birbirine bağlı, birbirine şefkatli, birbirine mihribanlı. Bu minvalde de biz bu ortamın bozanlardan olmadık, olmayız. Bozanlara da müsaade etmeyiz hiçbir zaman. Allah'ın izniyle biz bu vatan için elimizden gelen her şeyi yapmışız. Yapacağız da. Buradaki en büyük görev de bu halka yine düşüyor. Biz şeffaf olalım. Kimseye ne kandıralım, kimseye falanca cemaat, falanca tarikat diye grupçuluk, bölücülük yapmayalım. İslam dini tektir, Kur'an tektir, Peygamberimiz örnektir. Peygamberden daha büyük, büyük bir örnek yok iken, Ehl-i Beyt'ten daha büyük bir örnek yok iken birilerinin sakalına, takkesine, cübbesine kanmamak lazım. Biz de bunu her zaman arkadaşlarımız içerisinde toplantılarımızda da bunlar hep konuşuyor. Şeffaf bu zamana kadar olduk. Olmalıyız da toplumumuz da bize bu konuda her zaman güvenmiştir. Her zaman da her konuda bizi desteklemişlerdir. Yani bizden de çok şükür şüphede de olanlar olmamıştır. Biz her zaman diyoruz, eğer bir sorunuz, bir sıkıntınız varsa bizimle ilgili biz de buradayız. Gelin sorun, yanlışımız da varsa buyurun siz düzeltin. Biz de diyor İmam Cafer Sadık Aleyhisselam buyuruyor, dost dostun eksiklerini, tabi aynasıdır, eksiklerini birbirine hediye ederler.
Aynasıdır değil mi?
Biz de diyoruz bizim bir kusurumuz var ise buyurun bize hediye edin. <laughs>
Güzel. Güzel. Bunları duyduğumuza sevindik. Zaten öylesiniz ama önemli olan izleyicilerimizin sizin ağzınızdan o cümleleri duymaları.
Allah razı olsun.
Bizim önemsediğimiz o.
Sizler de vesile oldunuz. Teşekkür ediyoruz.
Şimdi Ali Osman İtik